Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren, bugün sizlerle beraber üçüncü El Turco maçımızda hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine yanımda Emir Alp var. Normalde bu video Emir Alp'in kanalında olacaktı ama teknik biraz sorunlar oldu. Değil mi Emir?
Evet.
İşte bu yüzden yine benim kanalımda olacak. Arkadaşlar ben bir challenge yapacağım. Takımımda iki kaleci var. Ve hedefim Tur- Kurta'yla gol atmak. İnşallah gol atarım. İki maçtır kazanıyorum. Emir Alp, maçtan önce bir açıklaman var mı?
İki maçtır kazandığın için aşırı sinirliyim. Bu sefer kazanacağım.
Taş Güçler takımının iki maçtır puanı yok.
Hmm.
Lan hayır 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 hayır.
Oha oha hocam oha.
Penaltı mı? Penaltı mı? Lan topa değdi.
Penaltı.
Bir bak geçme, bir geçme. Ee?
Aynen topa.
Aa! İşte bu.
Herkes bir Icardi olamıyor.
Vurdum.
Lan sen vurursun Quaresma gibi gol oluyor da bende niye kötü oluyor?
Yere atmayabilirsin. Fernando Torres! Kaleci.
Aynen aynen.
İkinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar.
Hadi gol olmazsa biz ne yapacağız maçta?
Uzatmalara gidecek.
Uzatmalarda da atamazsak.
Penaltı.
Penaltılarda da atamazsak.
Penaltılar da atarsın ki. Sonsuza kadar gider yoksa.
Sonsuza kadar giderse ve biz de sıkılırsak.
Ya sen mal mısın?
<laughs>
Ya bir şey mi var? İstediğimiz bu kadar oyunun tuşu var. <laughs> Allah Allah. E sen de kay.
Onu gerektiği önemli. Aa!
Geçmeyeceğim. En minik damlasına kadar geçmeyeceğim bu oyuncuların.
Ha kes. Faul oynuyorum hala ya kes diyor. Yüzsüz. Ha, boş yapma. Zaten faul yaptın. Ya kes.
Ben de kayarım.
Ben de kayarım.
Oh, al, al.
Ya Fatih ne boş yaptın ya.
Hadi, uzatmalara gider dedim.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri kaçırmış onu. Yani kötü olmuş.
Tamam.
Kurabiye gibi yemişler. Şimdi.
Ağlaymadım ilk defa. Öldürmezse tam tam kadroyla oynayacağım, haberiniz olsun arkadaşlar. Tam kadroyla mı? Evet. Ben artık oyuna gelmiyorum. Bana ne ağlama.
Sen değil, senin ağababaların kaçıramamış. Kim oluyorsun sen? Buraya gel cevabı verirsin. Otur otur yere, otur otur otur.
Arkadaşlar videonun sonundaki olumsuz olaylardan dolayı ilk önce özür diliyoruz. Şimdi bingo zamanına geldik. Emir, ben yedeklerimden kimi koruyorum söyleyeyim mi?
Kime?
Rice'ı koruyorum.
Önce bir yedeklere bakalım.
Bunlar var.
Şu an çok garip hissediyorum ya, şimdi o sildi.
Hı hı.
Hmm, Caca'yı sil ya.
Yapma be.
Sil. <laughs> iki sıfırın bedeli ağırdır kardeş.
Caca ismini sevdiğim adam. yirmi dört tane maç.
Hadi serbest bırak. Skor tablosu altı üç oldu.
Ve sildim. Şimdi evet arkadaşlar. Sildim. Yapacak bir şey yok. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.